Değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Malezya Başbakanı Sayın İsmail Sabri'yi ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bir kez daha Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Ziyaretlerinin ülkelerimiz ve halklarımız için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Aziz kardeşimle bugün yaptığımız görüşmelerde ekonomi, yatırımlar ve ticaret başta olmak üzere savunma sanayi, teknoloji, sağlık, eğitim ve iletişim gibi çeşitli alanlardaki ilişkilerimizi kapsamlı şekilde ele aldık. Her geçen gün daha da derinleşen işbirliğimizi ileriye taşıma kararlılığımızı bu vesileyle bir kez daha teyit ettik. Sayın Başbakan'ın teklifi üzere ülkelerimiz arasındaki ilişkileri stratejik ortaklıktan kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine yükseltme kararı aldık. Bu da münasebetlerimizin ulaştığı müstesna seviyenin yeni bir nişanesi olmuştur. Malezya aynı zamanda ASEAN bölgesindeki en büyük ticari paydaşımız konumundadır. Salgına rağmen ticaret hacmimiz geçen sene yaklaşık yüzde elli artışla üç buçuk milyar dolar seviyesini aşmıştır. Bu yılın ilk altı ayındaki rakamlar da istikrarlı artışın devam ettiğini gösteriyor. Mevcut ivme iki bin yirmi dört yılı için belirlediğimiz beş milyar dolarlık ticaret hacmi hedefini kısa süre içerisinde yakalayacağımıza işaret ediyor. Serbest ticaret anlaşmamızın hizmetler, yatırımlar ve elektronik ticareti kapsayacak şekilde genişletilmesinin ekonomik ve ticari bağlarımızı daha da güçlendireceğine inanıyorum. Bu güncelleme ile hedeflerimize daha hızlı adımlarla ilerleme, mal ve hizmet ticaretini daha dengeli hale getirme imkanına da kavuşacağız. Kıymetli kardeşimle yeni işbirliği modellerine ve yatırım projelerine ilişkin fikir teatisinde bulunduk. Gıda güvenliği, enerji, çevre ve iklim değişikliği gibi günümüzün meydan okumaları karşısında dayanışmamızı artırma hususunda mutabık kaldık.
Yerli ve milli aşımız Turkovac'ın Malezya'da kullanıma sunulması dahil aşı teknolojisi transferi, tecrübe paylaşımı ve birlikte aşı geliştirme gibi konularda müşterek çalışmalar yürütmeyi planlıyoruz. Sağlık, sağlık turizmi, savunma sanayi, eğitim ve iletişim alanlarında yeni anlaşmalar imzalamak suretiyle ilişkilerimizin ahdi zeminini tahkim ettik. Kıymetli basın mensupları, görüşmelerimizde güncel küresel konular üzerinde de durduk. Bu kapsamda İslam dünyasını yakından ilgilendiren Rohingya ve İslam düşmanlığı gibi meseleleri ele aldık. Birleşmiş Milletler İslam İşbirliği Teşkilatı ve D sekiz gibi platformlarda dayanışmamızı artırarak özellikle sürdürme kararlılığımızı vurguladık. Türkiye olarak yeniden Asya girişimimizle kazan kazan anlayışıyla Asya'daki tüm kardeşlerimizle işbirliğimizi güçlendirmek için çalışıyoruz. Sektörel diyalog ortağı olduğumuz ASEAN'la işbirliğimizi diyalog ortaklığı statüsüne çıkarmayı hedefliyoruz. Bu vesileyle Asya Pasifik bölgesine yönelik girişimlerimizde Malezya'nın desteğini hep yanımızda hissettiğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Bu desteğin artarak devam edeceğine eminim. Sözlerime son verirken kıymetli kardeşim İsmail Sabri'ye ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Yaklaşan Kurban Bayramı'nın ülkelerimiz, İslam alemi ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum.
<clears throat> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya saya ingin menzahirkan penghargaan dan terima kasih kepada Tuan Yang Terutama Presiden Recep Tayyip Erdogan di atas jemputan untuk saya mengadakan lawatan rasmi ke Turki. Saya amat menghargai layanan istimewa yang telah diberikan kepada saya dan delegasi Malaysia sepanjang lawatan ini.
Tahniah kepada Tuan Yang Terutama Presiden di atas penerimaan permohonan pertukaran nama Turki kepada Türkiye yang telah diiktiraf oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu baru-baru ini. T Y T Presiden dan saya telah mengadakan perbincangan yang produktif dan membuahkan hasil yang memberangsangkan. Ini bertepatan dengan usaha kita untuk memperkukuhkan serta meningkatkan hubungan dan kerjasama Malaysia-Turki ke arah ke tahap yang lebih komprehensif dan strategik. Tahun ini merupakan ulang tahun ke lima puluh lapan hubungan diplomatik Malaysia-Turki. Pada tahun dua ribu empat belas, semasa lawatan T Y T Erdogan ke Malaysia, ke Kuala Lumpur, Malaysia dan Turki telah melancarkan kerangka kerjasama strategik. Pada hari ini, T Y T Presiden dan saya telah bersetuju supaya kerjasama Malaysia-Turki ditingkatkan ke tahap perkongsian strategik komprehensif.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı ve ben Malezya-Türkiye işbirliğinin daha kapsamlı bir düzeye çıkarılması konusunda mutabık kaldık.
Ini memandangkan skop kerjasama telah berkembang meliputi pelbagai sektor seperti ekonomi, pendidikan, keselamatan makanan, pelancongan, perbankan Islam dan industri pertahanan.
Bunun nedeni işbirliğinin kapsamının ekonomi, eğitim, gıda güvenliği, turizm, İslami bankacılık ve savunma sanayi gibi çeşitli sektörleri kapsayacak şekilde genişlemesidir.
Kerjasama ini akan terus dikembangkan untuk manfaat bersama.
Bu işbirliği karşılıklı yarar için geliştirmeye devam edecektir.
Di sini saya berbesar hati untuk berkongsi dengan rakan-rakan dari media intipati dari beberapa isu utama perbincangan kami sebentar tadi.
Burada medyadaki meslektaşlarımızla şu anda e, konuşmamızın bazı kilit konularının özünü paylaşmaktan onur duyuyorum.
T Y T Presiden dan saya juga membincangkan secara mendalam mengenai keperluan untuk memperkukuhkan kerjasama ekonomi Malaysia-Turki.
Sayın Cumhurbaşkanı ve ben ayrıca Malezya-Türkiye ekonomik işbirliğinin güçlendirilmesi gereğini derinlemesine görüştük.
Kami bersetuju bahawa isu keselamatan makanan kian, kian meruncing akibat daripada pandemik COVID sembilan belas.
Covid on dokuz, Covid on dokuz pandemisinin bir sonucu olarak gıda güvenliği sorunlarının şiddetlendiği konusunda hemfikiriz.
Malah ini menjadi satu teguran konflik. Dalam konteks ini, Malaysia dan Turki untuk bekerjasama bagi memastikan rantaian bekalan makanan sentiasa mencukupi dan stabil.
Bu bağlamda Malezya ve Türkiye gıda tedarik zincirinin her zaman yeterli ve istikrarlı olmasını sağlamak için birlikte çalışmayı kabul etti.
Antara langkah segera bagi mendepani isu ini, Malaysia dan Turki akan meningkatkan perdagangan produk makanan dan akan terus menjalinkan kerjasama yang meliputi perkongsian maklumat serta pengalaman.
Bu konuyu ele almak için acil önlemler arasında Malezya ve Türkiye gıda ürünlerinin ticaretini artıracak, bilgi ve deneyim paylaşımını içeren işbirlikleri kurmaya devam edecek.
Pada masa yang sama, Malaysia dan Turki akan memperkasakan penyelidikan dan pembangunan R and D dalam sektor makanan bagi meningkatkan keupayaan untuk menghasilkan sumber makanan dan kelangsungan industri makanan berada pada tahap yang stabil.
Aynı zamanda Malezya ve Türkiye gıda üretim kapasitesini artırmak ve gıda güvenliğini sürdürülebileceğini istikrarlı bir seviyede tutmak için gıda sektöründe araştırma ve geliştirmeyi güçlendirecektir.
Kerjasama strategik Malaysia-Turkiye ini merupakan langkah signifikan kedua-dua negara dalam menyokong usaha masyarakat antarabangsa ke arah membina ketahanan rantaian bekalan makanan global.
Malezya-Türkiye Stratejik İşbirliği, uluslararası toplumun küresel gıda tedarik zincirini dayanıklı inşa etme çabalarını desteklemede iki ülke arasında önemli bir adımdır.
Malaysia-Turkiye mempunyai potensi yang sangat besar dari segi perdagangan.
Malezya, Türkiye ticaret açısından çok büyük bir potansiyele sahiptir.
Dalam mengimbangi perdagangan dua hala, T Y T Presiden dan saya turut menyentuh tentang potensi Malaysia bukan sahaja sebagai rakan dagang utama, sebaliknya Malaysia sebagai pintu masuk dan hub perdagangan ASEAN.
İki, ikili ticareti dengelemede Sayın Başbakan ve ben, Sayın Cumhurbaşkanı ve ben Malezya'nın sadece büyük bir ticaret ortağı olarak değil, aynı zamanda ASEAN ticaretinin kapısı ve merkezi olarak Malezya'nın potansiyelini de değindik.
Kedua-dua negara kini sedang berada dalam pusingan akhir perluasan Perjanjian Perdagangan Bebas Malaysia-Turkiye ataupun M T F T A yang meliputi bidang-bidang baharu seperti pelaburan, perkhidmatan dan e-dagang.
Her iki ülkede şu anda yatırım, hizmetler ve e-ticaret gibi yeni alanlar kapsayan Malezya-Türkiye Serbest Ticaret Antlaşması'nın kapsamını genişletmenin son aşamalarındadır.
Dari segi pelaburan, saya menghargai keyakinan para pelabur Turkiye di Malaysia.
Yatırım açısından Türk yatırımcıların Malezya'ya olan güveni takdir ediyorum.
Saya yakin perluasan M T F A akan membuka lebih banyak peluang pelaburan dua hala.
Ayrıca S T A genişlemesinin daha fazla ikili yatırım fırsatı yaratacağından eminim.
Semasa di Istanbul dua hari lepas, saya telah mengambil peluang untuk bertemu dengan pemain industri, pemain utama industri kedua-dua negara untuk meneroka dan meningkatkan kerjasama pelaburan.
İki gün önce İstanbul'dayken yatırım işbirliğini keşfetmek ve geliştirmek için her iki ülkenin kilit sektör e, çalışanları tanışma fırsatı buldum.
Terima kasih kepada T Y T Presiden dan Kerajaan Turkiye kerana membuka peluang pelaburan kepada pelabur-pelabur dari Malaysia.
Sayın Cumhurbaşkanı ve Türkiye hükümetine Malezya'nın Türkiye'deki işlerini ve yatırımlarını kolaylaştırdığı ve koruduğu için teşekkür ederiz.
Pada masa ini, pelaburan utama Malaysia di Turkiye meliputi sektor kesihatan, tenaga dan sebagai pengendali operasi lapangan terbang.
Bunlardan biri e, sağlık ve enerji
Pengurusan lapangan terbang antarabangsa Istanbul Sabiha Gökçen oleh Malaysia Airport Holding Berhad adalah bukti kejayaan syarikat Malaysia di Turki.
ve ve İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı Türkiye. Malezya'nın Türkiye ekonomisini geliştirme konusunda kararlılığını yansıtan bir mihenk taşıdır.
Kami turut membincangkan potensi untuk Turkiye meningkatkan import minyak sawit Malaysia.
Türkiye ticari ve emsal tüketimin yanı sıra ulaştırma sektöründe biyodizel olarak palm yağı kullanmayı düşünebilir.
Turkiye merupakan hub pembuatan produk berasaskan sawit untuk pasaran benua Eropah dan Asia.
Bu fosil yakıtların kullanıma bağımlılık politikasının azaltmasına de destek olacaktır.
Saya difahamkan Turkiye sedang mempergiatkan penggunaan biodiesel sebagai bahan bakar dalam sektor pengangkutan.
Şimdi Türkiye biyodizel e, kullanmak istiyor diye anlıyorum.
Malaysia telah memulakan pengeluaran biodiesel berasaskan minyak sawit. Ini selaras dengan pengalaman Malaysia dalam menghasilkan sumber tenaga mesra alam.
Malezya biyodizel olarak e, palm yağı kullanıyor.
T Y T Presiden dan saya juga melihat kepada potensi Malaysia dan Turkiye menubuhkan perbankan digital Islam bagi meneroka potensi besar Turkiye dalam sektor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ben İslam finans, İslam bankacılık konusunda bir gelişmede konuştuk.
Dari segi Alhamdulillah, saya telah menyampaikan berita baik kepada T Y T Presiden bahawa kerajaan Malaysia telah mengiktiraf ijazah daripada dua ratus lapan universiti di negara.
Eğitim konusunda çok güzel bir haber edindim. Üniversite akreditasyon sorunun çözüldüğünü bildirmek isterim. iki yüz sekiz Türkiye Üniversitesi'nden alınan dereceleri tanımayı kabul etti.
Saya yakin ini akan meningkatkan produk-produk penyelidikan bertaraf antarabangsa dari universiti negara.
Bu kesinlikle yüksek öğretim sektöründe ilişkileri geliştiren olumlu bir gelişmedir.
Tambahan lagi, ia adalah khabar yang dinanti-nantikan oleh anak-anak keluarga Malaysia dan memang sedang
Bu haber Malezya öğrencilerden bekleyen bir haberdir.
Saya telah memaklumkan kepada T Y T Presiden bahawa dalam rangka lawatan ini, saya telah berpeluang mengadakan pertemuan dan lawatan dengan beberapa pemain industri pertahanan.
Sayın Cumhurbaşkanı söyledim. Bu görüşmede birkaç savunma sanayi şirketiyle buluştum.
T Y T Presiden dan saya akui kerjasama industri pertahanan antara kedua-dua negara perlu
Sayın Cumhurbaşkanı, iki ülkenin iki tarafı arasındaki savunma işbirliğinin e, kapsayacak şekilde daha da geliştirilmesi gerektiğini kabul ediyoruz.
dan Malaysia bersedia untuk menjadi hub serantau bagi industri pertahanan syarikat daripada Turki untuk ekspor produk negara-negara ASEAN yang lain.
Türkiye hükümetine minnettarım çünkü bu ziyaret sırasında ben ve heyet bizi kabul etti.
Mengenai isu serantau dan antarabangsa, T Y T Presiden dan saya turut membincangkan isu serantau dan antarabangsa.
Biz uluslararası konusunda da konuştuk.
Malaysia dan Turki bersependapat berhubung sokongan berterusan kepada perjuangan rakyat Palestin. Malaysia menghargai pendirian dan usaha Turki dalam membela nasib rakyat Palestin.
Filistinlilere devamlı olarak yardımcı olacağız.
Kedua-dua negara bersama like-minded countries akan terus menyelaras usaha ke arah menamatkan pendudukan rejim Zionis dan merealisasikan Palestin sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat.
Türkiye Filistinlilere çok yardım etti. Biz biz Filistin'deki sorunları e, çözeceğiz ve her iki ülkenin siyasi e, rejimlerinin işgaline son verme ve Filistin'i bağımsız ve egemen bir devlet olarak gerçekleştirme çabalarını koordine etmeye devam edeceğinden eminim.
Mengenai konflik berpanjangan di Ukraine, saya memuji usaha T Y T Presiden untuk mencari jalan perdamaian bagi mengakhiri konflik ini. Kami berdua bersetuju agar semua pihak yang terlibat mengambil tindakan segera untuk menyelesaikan konflik yang menggugat keamanan.
Biz e, barış arabuluculuğu teklif eden ilk ülke olarak teşekkür etmek istiyorum Türkiye'ye.
Beberapa isu yang masih belum diselesaikan, insya-Allah saya setuju untuk menyelesaikan segera isu yang saya memberi janji bahawa tiada isu yang boleh menggugat hubungan berat, hubungan persaudaraan antara Malaysia dan
Ama maalesef bu sorunu halledemedik. İnşallah en kısa sürede bu sorunu halledebileceğiz. Ben söz veriyorum, biz ikimizin arasındaki e, ilişkiye hiçbir şekilde e, bir sıkıntı olmayacak.
Thank you, thank you. Evet, basın noktasında soru almıyoruz. Çünkü Malezya tarafından medya yok. Haksızlık yapmayalım. Teşekkür ediyorum. Şimdiden Kurban Bayramınızı tekrar tebrik ediyorum.